Eskilerden bir söz vardır. Olan olmuştur, olacak olan da olmuştur. Sen de olup biten nedir evlat? Nedir bu halin?
Ben aklımdan atamıyorum dede. Hala o ameliyat masasındayım. Çıkamıyorum oradan. O bebek, bebeği aldık. Ama Dilek, kalbi zayıf düştü. Hayata tutunmak istiyordu ama zayıf düştü. Bebeğine sarılmak, sevdiğine kavuşmak için çırpınışını gördüm dede. Elimden hiçbir şey gelmedi. Hiçbir şey yapamadım dedi.
Ölümü öldürebilir misin Kenan? Bu hakikati yok sayabilir misin? Yapabilseydin ne yapabilirdin? Söyle bana evlat.
Hiçbir şey. O çaresizlik anında beynime zıpkın gibi bir gerçek saplandı dedi. Bir an ameliyat masasında Dilek kayboldu. Yerine Elif geçti. Öyle sanki Elif'i kaybetmişim gibi. Dede gerçekmiş gibi içim acıdı. Kalbim sıkıştı. Nefesim boğazımda düğümlendi. Taner'e haber verdiğim o an, o çocuğun feryadı, acısı. Bir an Taner kayboldu. Yerine ben geçtim. Bana Elif'i kaybettin deseler, dede bu çok büyük bir acı. Çok büyük. İnsan sevdiği birinin ölümüne nasıl dayanır dedi.
Bu hayatta yaşadığın en büyük acı neydi?
Evlatlık olduğumu öğrendiğim zaman
Sonra ne oldu?
gerçeği öğrenmek istedim. Yola çıktım. Sonra gerçek ailemi buldum.
Buldun ve her şey kolaylaştı değil mi? Bu hayatta çektiğin bütün acıların üstüne bir rahmet yağmuru gibi yeni sevinçler, neşeler düştü. Şimdi aklına bile gelmiyordur belki. Doğru mu?
Doğru da dede. Ölümle aynı şey mi? Sarıldığın, varlığını hissettiğin bir insanın yok olması. Bir daha onu görememek, onu sarılamamak. Dede, yok olmak acıların en büyüğü değil mi?
Sen Elif'i kaybedersen nasıl bir acı yaşayacağını hesaplamaya çalışıyorsun. Bu da aklını, ruhunu tıkamış. İçine korkular salmış. Evlat, henüz yaşanmamış hiçbir acı hayal ettiğin kadar olmaz. Neden biliyor musun? Çünkü Allah her zorluğun arkasına bir kolaylık saklamıştır. O kolaylığın içinde öyle rahmet vardır ki senin acılarını dindirir, ruhuna şifa verir ve seni yeniden yolunda yürümeye şevklendirir. Öyle olmasa biz bu dünyanın gamını yüklenemezdik. Zamanın içinde akıp gidiyoruz hepimiz. Tıpkı şu su gibi. Su bir gün kuruyacağını bilse akmaktan vazgeçer mi? Kalp bir gün duracağını bilse atmaktan vazgeçer mi? Sen Kenan bir gün öleceğini biliyorsun. Sevdiklerin öleceğini de biliyorsun. Yaşamaktan vaz mı geçeceksin?
Sakin ol. Tamam.